Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu da evin için ilk hediyemiz. Güle güle otur. Küçük kuzuma da iyi bak.
Bir adı var mı?
Kuzu artık senin oldu, adını da sen koy.
Bir kuzuya ne isim konur bilmiyorum ki. Kafamın içinde korkunç bir ses var. Ah!
Yine geldi.
Kimler?
Fazla vaktimiz yok. Hemen bir yere saklanıp gözlerimizi kapamamız lazım.
Ne?
Konuşma, hadi koş. Hadi.
Ne oluyor Hulusi amca?
Ben sana aç diyene kadar gözlerin kapalı kalsın. Ne olursa olsun sakın gözlerini açma, sakın. Hadi, hadi.
Kimsin sen?
Tehlike geçti, kalk artık.
Ne oluyor Hulusi amca? Bilmediğim ne var yine? Neden saklandık? Neydi o sesler? Niye gözlerimizi kapattık?
Sakin ol evladım, korkacak bir şey yok. Onlar sadece köyümüzü ziyaret ediyorlar. Bizim onları görmemiz yasak. Cezası da ağır.
Ne cezası? Kim bunlar? Neden göremiyoruz?
Yasak olduğu için onları göremiyoruz. Göremediğimiz için de ne olduklarını bilmiyoruz.
İyi de kim koydu bu yasağı?
Bizden öncekiler böyle söyledi. Onlara da onlardan öncekiler söylemiş.
Ya biz ölümsüz değil miyiz? Neden korkuyoruz? Açalım gözlerimizi gitsin.
Gözlerini açıp onları görenler hem gözlerinden hem de akıllarından oluyorlar. Bundan sonraki yaşamını hiçbir şey görmeden karanlıkta geçirmek istemezsin herhalde.
Üstelik sonsuza kadar.
Merak etme. Bu her zaman olan bir şey değil.
Allah'ım yarabbim ya. Ölümsüzken bu kadar korkmak çok saçma.